Bilim dünyasının süperstarlarını düşündüğünüzde aklınıza kimler geliyor? Einstein, belki Marie Curie, Galileo. Ama son yıllarda özellikle internette popülerliği tavan yapmış, adeta bir rock yıldıza dönüşmüş biri var: Nikola Tesla. İnternette duyduğumuz hikaye genelde bu şekilde: fotoğrafik hafızalı, tek başına modern dünyayı icat eden, hatta bize bedava enerji sunmaya çalışan ama engellenen yalnız bir kahraman. Kulağa harika bir film senaryosu gibi geliyor, değil mi? Hadi gelin bu popüler anlatının biraz derinine inelim. Efsanelerle gerçekleri birbirinden ayıralım ve Tesla hakkındaki bu yaygın inanışların ne kadarı doğru bir bakalım. Tamam, o zaman ilk ve en temel efsaneyle başlayalım. Tesla'nın inanılmaz sayıda olduğu söylenen icatları ve patentleri. Şimdi internette sıkça karşımıza çıkan şu yedi yüzden fazla patent iddiası var ya, o ne yazık ki doğru değil. Gerçek rakamlara baktığımızda Tesla'nın dünya çapında aldığı patent sayısı kabaca üç yüz civarında. Bu sayı onu tarihin en üretken ilk yüz mucidi arasına bile sokmuyor.
Şu grafiğe bir bakın. Aradaki fark gerçekten de inanılmaz. Mesela Japon mucit Shumpei Yamazaki'nin altı binden fazla patenti var. Hatta Tesla'nın o meşhur rakibi Thomas Edison bile bini aşkın patentle onu kat be kat geride bırakıyor. Yani üretkenlik konusunda Tesla, efsanelerde anlatıldığı gibi zirvede değil.
Peki, patent sayısını geçelim. Asıl büyük efsanelere, yani Tesla'ya atfedilen o meşhur teknolojilere gelelim. Bakalım tablo burada nasıl daha da ilginç bir hal alıyor. Herhalde en temel, en çok bilinen efsane bu olsa gerek. Hani şu meşhur akım savaşları. Tesla A C'nin babası, Edison da D C'nin. İyi ve kötü adamın savaşı gibi. Ama gerçekte ne Edison D C'nin ne de Tesla A C'nin mucibiydi. Bakın, bu zaman çizelgesi aslında her şeyi gözler önüne seriyor. Tesla daha sahneye çıkmadan çok önce Michael Faraday gibi devler A C'nin temelini atmıştı bile. Hatta ilk alternatörler, ilk transformatörler ve motorlar Avrupa'da geliştirilmişti. Peki Tesla'nın asıl dehası neredeydi? İşte tam da bu noktada. O A C'yi icat etmedi ama onu inanılmaz derecede geliştirdi. Tasarladığı verimli ve pratik motor sayesinde alternatif akımın endüstride kullanılabilir hale gelmesini sağladı. Yani pastayı o yapmadı ama pastayı bir şahesere dönüştüren kremayı o ekledi. Ve bu durum sadece A C ile sınırlı değil. Liste uzayıp gidiyor. Transformatörler, floresan lambalar, hatta radyo. Tesla bu alanların hepsinde çok önemli çalışmalar yaptı. Evet, bir öncüydü. Ama temel icatları yapan veya bunları ticari başarıya ulaştıranlar genellikle başka isimlerdi. İcatları bir kenara bırakıp biraz da efsanenin arkasındaki insana, yani Tesla'nın kendisine bakalım. Çünkü o da en az icatları kadar karmaşık bir kişilikti.
Bir yanda insanlık için kendini feda eden yoksul bir dahi imajı var. Diğer yandaysa lüks otellerde yaşayan, sosyetenin gözdesi olan ve para yönetiminde açıkçası pek de iyi olmayan bir adam. Aldığı devasa fonları çoğu zaman bitiremediği hayalperest projelere harcıyordu. Tesla'nın ne kadar bölük bir egoya sahip olduğunu ve modern bilime nasıl sırt çevirdiğini görmek için şu sözlerine bakmak yeterli. Kendi döneminin en büyük bilimsel devrimini, Einstein'ın görelilik teorisini işte bu sözlerle küçümsüyordu. Bu inanılmaz bir şey. Onun dehası gerçekten de akıl almaz tuhaflıklarla bir aradaydı. Bir güvercine aşık olduğunu söylemesi, inci küpelerden nefret etmesi. Bunlar bir yana bilimsel olarak da inanılmaz bir inatçılığı vardı. Mesela daha verimli olduğu kanıtlanmışken bile kendi sisteminden vazgeçmemesi gibi. Peki tüm bunları neden konuşuyoruz? Bütün bu efsaneleri yıkmanın ne anlamı var? Çünkü bu efsanelerin arkasına saklandığımızdan bilimin doğasıyla ilgili çok daha önemli bir dersi kaçırıyoruz. Ah şu meşhur bedava enerji meselesi. Herkesin hayali değil mi? Ama işin aslı Tesla'nın o ünlü kulesi bedava enerji için değil, kablosuz iletişim içindi. Zaten fiziğin basit bir kuralı var. Enerjiyi kablosuz olarak uzağa gönderdiğinizde gücü çok hızlı bir şekilde kaybolur. Bu yüzden hala en verimli yol kablolar. Gelelim o meşhur Nobel hikayesine. Hani güya Edison Tesla'nın ödül almasını engellemiş. Bu da tamamen bir uydurma. Nobel Komitesi kazananları önceden açıklamaz. Dolayısıyla kimsenin ödülü reddetme gibi bir şansı olmaz. Gerçek şu ki ne Tesla ne de Edison bu ödülü hiç kazanamadı. İşte asıl mesele de bu. Biz her şeyi tek bir adama, Tesla'ya yükleyerek aslında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Onun gölgesinde kalan yüzlerce hatta binlerce diğer parlak bilim insanının, mühendisin ve mucidin hakkını yiyoruz. Onların katkılarını yok sayıyoruz. Zaten Isaac Newton yüzyıllar önce bu durumu ne kadar güzel özetlemiş. Bilim tek bir kahramanın eseri değildir, bir bayrak yarışıdır. Herkes kendinden öncekilerin birikiminin üzerine bir tuğla daha koyar. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Belki de sahte bir idole tapmak yerine bilimin o gerçek, kolektif ve işbirlikçi ruhunu kutlamak çok daha ilham vericidir. Ne dersiniz?